Hepinize merhaba benim değerli dostlarım. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Yasin. Bugün sizlerle mükemmel video ile karşınızdayım. Hatta video mükemmel diyeyim ama tepki gösterdiğime pek de mükemmel diyemeyeceğim. Gerçi kendi fikri, şahsi fikri. Açıkçası şöyle bir şey söyleyeyim. Kapak fotoğrafından da video fotoğrafından da gördüğünüz gibi Raun mudur nedir? Böyle bir insan var TikTok'ta. Kendini cinsten cinse sokmuş, halden hale sokmuş. Yani gayet ilgi gösteriliyor. Gayet gündemde. Neden derseniz gittiği yolla gündemde. Gittiği yol da saçma sapan bir yol. Doğru yani. Doğru. Ben bugün kalkıp da Bayram Nurlu'nun videosunu çektiğim zaman on binlerce izlenme alıyor. Binlerce beğeni alıyor. Mübariz İbrahimov hakkında video çekiyorum. İnanın bana Bayram Nurlu hakkında çektiğim videonun anca onda biri izlenmiş Mübariz İbrahimov hakkında. Yani çok da şaşırmıyorum açıkçası böyle tip insanlara. Neyse değerli dostlarım, videoya geçecek olursam Türkiye'nin bir fenomeni Raun mudur, Raun mudur tam ismini de bilmiyorum. İnan üşeniyorum şu an oraya bakmaya da. Hemen TikTok videolarına geçelim. Geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam vardır. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, düşüncelerinizi, fikirlerinizi siz de yorumda belirtmeyi ama büyük harflerle. Ve beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. İ butonunda da sizler için videolar bıraktım. Videonun açıklama kısmında da sizler için linkler bıraktım değerli dostlarım. Instagram ve oyun kanalımızı da takip edip abone olabilirsiniz. Hemen videomuza geçelim. Ve bu arada videoyu geçmeden önce uyarıyorum arkadaşlar. Bu tepki verdiğimiz arkadaşım bu insanın birazcık ağzı bozuk. Ona göre dikkat edin. İlk baştan söyleyeyim. Birazcık ağzı bozuk. Çok argalı konuşmuyor ama samimi bir temiz lafları da yok yani açıkçası. Hemen videoya geçelim. Buruna bak.
Neymiş? Herkes ikinci şans hak ediyormuş.
Heh.
Oldu olacak gelsin iki kere üst üste alsın. Üçüncüyü bekleyelim aşko, salak mısın? Öldükten sonra hoca bana diyor mu hadi bir kere daha yaşa sen.
Ben bunu birine benzetiyorum ama kime benzetiyorum ya?
Ne ikinci şansı?
Bir çizgi kahramana.
O boku bir kere yerim.
Çizgi film karakterine benzetiyorum ben bunu. Bak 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 bak.
Allah çarpsın artık şu dar giyinme olayını bırakın.
Bak sıfatına, çənəsinə, bunun vidinə, fasonuna, stoykasına.
Dar giyineceğim diye kan dolaşımınız durmuş resmen, nefes alamıyorsunuz. Şempanze maymunları gibi yürüyorsunuz.
Baba.
Sanki aya ilk basan Amerikalı astronotsunuz. O dar pantolonlar ne öyle, yeter. Temizlik var, makinenin sesini duyuyorsunuz.
Baba.
Sıra benim odama geliyor, çok korkuyorum. Oh my god, sesi bitti, Allah çarpsın buraya geliyor. Go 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 go.
Poy diye başladı ayağa. Baba baba.
Az önce rezil arkadaşımın benden sakladığı şeyleri yazdığı defteri buldum. Allah belanı versin seni alamaz. Benden neler saklamışsın?
Belələrini minalı əraziyə göndərin bax.
Zahirmar.
Good morning. Good morning. Neyse. Girl uyandım. <laughs> Allah'ın belası cam gibi gösteren ojelerden aldım. Bir kere daha bir ojeden yana kazık yiyemem. İnşallah bu seferki işe yarayacak ki yaramazsa Allah çarpsın gökyüzüne çıkan gökkuşağı küçüğüne sokarım.
Burnunda elə bir artıq əti var, fikir verirsiniz. Ya da xıttənində elə bir nəsə qalıb.
Uyanacağım. Biraz film izleyeceğim. Yiyeceğim, içeceğim, içeceğim, ağlayacağım. Sonra zıbaracağım. Sonra ertesi günü bekleyeceğim.
Tüpürümü yaşayışa.
Az önce bir tane çocukla buluştum aşko. Allah çarpsın o kadar hevesliydim ki ta ki o pantolonunu görene kadar. Zekalı herif öyle bir pantolon giymiş ki suni teneffüs geçiriyor gibi bir yapışmış. Pankreas ucuna dönmüş.
Sana bir önerim var. Balina oyunu var, bilir misin? Mavi balina.
Aşko, good morning. Bu sabah azdım kudurdum kalktım makyaj yaptım.
İntihar girişiminde sebep oluyor. Onu oyna sen.
Sabahın köründe üstelik pavyon karıları gibi. Ama her neyse bugün arkadaşlarımla beraberim. Belamı aramak için sokakta her türlü şeye başvuracağım girl.
Ha, yap yap yap. Öyle bir şey yap. Yap. Bağcılara gel mesela. Bağcılara git. Ya da Azerbaycan'ın nereye diyeyim sana? Gəncə'ye git. Azerbaycan'da Gəncə'də gəz. Ya da Sumqayıt'ta, Mikrorayonda gəz.
Oh shit, oh my god.
Salak. Yani insan kendine hakaret etmemek için zor tutuyor.
Köşede gizli gizli ağlıyorum.
İnanıyor musun bana? Bak beni izliyorsan gerçekten kendini otur izle.
Dedim ki bunu videoya çekeyim, belki utanır bırakırım dedim.
İnan bana diyeceksin ki bu aptallıktır.
Ve daha beter oldu. Tüm Türkiye benimle beraber ağlıyor resmen. Oh.
Ama seni kınamıyorum. Yani insanlar bu tarz şeyler bekliyor.
Bahçeye geldim. Bir sabah köründe oh shit.
Sen de onu gösteriyorsun, gündemdesin.
İçim donuyor, evden çıkarken altıma bir şey giymeyi unutmuşum. Şu halime bak, pavyon karıları gibi bahçeye inmişim resmen. Bahçeye geldim seninle biraz zaman geçireyim diye kaçma. Bir de bir oranı buranı yalıyorsun. Anlamıyorum, sürekli bacağını açmış. Kuçikusunu yalıyor. Terbiyesizliğin lüzumu yok. Götünü yiyecektim az kalsın.
Niye ölmür ha bu?
Uyandım, sabah sabah kargo geldi. Şimdi onu açıyorum.
Oh my god. Bu aralar fark ettim ki ben yaşamıyorum. Kaç aydır ihanete uğramıyorum, kazık yemiyorum, aldatılmıyorum, canıma kastedilmiyor. O yüzden buruk hissediyorum. O yüzden kendime yeni sevgili bulacağım aşko.
Ya şimdi bak ağzımdan o kadar kelimeler geliyor ki vallahi kendimi zor tutuyorum. Hakaret etmemek için zor tutuyorum. Beni anlıyorsun değil mi? Beni izliyorsan eğer. Kendim bile kendi videolarını izlediğinde kesin emin olabiliyorum ki kendine hakaret edebiliyorsundur sen. Buna adım gibi eminim. Ama yine söylediğim gibi seni kınamıyorum. Çünkü insanlar mal talep ediyor. Yani gündemde bir mal görmek istiyor. Senin gibiler de işte bu mallıklardan devam ediyor. Neyse değerli dostlarım, uzatmayacağım. Videoların devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki ilk videolarımızdan siz haberdar olun. Düşüncelerini, fikirlerinizi yorumda da belirtebilirsiniz. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bu arada i butonda sizler için videolar bıraktım. Açıklama kısmında da linkler vardır. Gidip tıklayıp da bir önceki videolarımızı da izleyebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.